Benziyor.
Sol yukarıdaki sensin.
Ali en sol aşağıdaki.
Hangisi lan?
En sol aşağıdaki Ali.
Evet.
Sol üstteki sensin.
O.
Bu.
Evet, o sensin.
Lars.
Tam o benim. Hadi tamam öyle diyelim. Oğlum sağ üstteki kim o zaman?
Bence Can.
C koyalım ya.
Sağ üstteki Can. O da bence D.
Ama şimdi bak D, bence emek üzerine yapalım.
Bence bu.
Adam çizdi yani, bir şeyler yapmaya
Oğlum, oğlum
Babacım, emek
çalıştı.
bence bu.
hepsinde var zaten ya. Bunlarda hiç emek yok mu mesela?
Tamam da C işte çok güzel olmadı işte. D direkt Photoshop yani, aldı bir yerden yapıştı D'ler bak.
Tamam, C olsun.
Bence D ya.
Bu yeni pedikürden çıkılmış.
Bu sanki bir tane yorumcu var ya Amerika'dan, neydi ismi?
Oğlum bu kim amına koyayım?
Steel miydi? Steel ve Can arası bir
Oğlum bana hiç benzemiyor lan bu.
Bu Can'ı yapmaya çalışmış gibi geliyor.
insan.
Burnu benzetmiş bu arada.
Bunda da bir C kokusu var.
Bence de D ben.
D ya. Ben D diyorum.
D olsun.
C bence ya. Koy C'ye geç.
Sen ne dedin?
D dedim ben.
Sen, siz?
Ama fark etmez ikisi.
Sen?
D abi, D gibi ya.
Ben de C ya. Ya da D aynen.
En çok D var.
D gibi ya.